Evet sevgili seyirciler, e, Trabzonspor'umuz Karagümrük'le karşılaşmak için İstanbul'a geldi. Şimdi de The Ritz-Carlton Otel'de konaklıyor. Taraftarları, Trabzonsporlu taraftarlar da şimdi buraya gelmişler. Takımlarını alıp buradan doğru Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na doğru devam edecekler. Biz de şu an gelen az sayıda da olsa taraftarlar takımın çıkışına doğru yoğun bir katılım olacağı söyleniyor. Biz de onları çekip sizlerle buluşturacağız, sizlere aktaracağız ve buradan Olimpiyat Stadı'na kadar sizlerle canlı yayında Trabzonspor'u sizlerle buluşturacağız. Geçen bütün taraftarlar da Trabzonspor'a sevgilerini gönderiyor. Herkes e, takım Trabzonsporlu olsun olmasın, herkes Trabzonspor'un şampiyon olmasını bekliyor. Evet, taraftarlar da e, bağırmaya başladı. Herhalde çıkış bir yarım saat içerisinde çıkış olacak. Trabzonspor buradan e, Olimpiyat Stadı'na doğru hareket edecek. on altıda maç başlayacak. Şimdi seyircilerimizle e, kısa bir röportaj yapalım.
Adım Mustafa Abanoz. Trabzonspor'un hem kongre üyesi hem divan kurulu üyesiyim. yirmi altı yıldır kongre üyesiyim. Bir yıldır divan kurulu üyesiyim. Ee, Trabzon Çaykaralıyım. iki üç yıldır İstanbul'dayım. Ee, bu sene takımımız sezon başından beri çok güzel bir başlangıç yaptı. Ee, ve şu anda çok güzel gidiyor. Ee, bu hafta e, Olimpiyat Stadı'nda VavaCars Fatih Karagümrük takımıyla top oynayacaktır. Trabzonspor takımına çok güveniyoruz. İnşallah buradan kazasız belasız üç puanı alıp Trabzon'a döneceğiz. Ee, temennim odur ki e, bu şekilde devam edersek, maç maç devam edersek, e, havaya e, girip de ayaklarımızı yerden kesmezsek Allah'ın izniyle sezon sonu bu takım e, ligi en üst sırada bitirecektir. E, Trabzonspor'a başarılar diliyorum.
Evet, e, kesmezsek dediniz ama yani kesmeyeceğine inanıyor musunuz? Devam edecek.
İnanıyorum çünkü bu sene e, çok e, Abdullah Avcı e, yıllarca e, kafaya e, takımlarını oynatmış ama bir şekilde takımları hep son anda son düzlüğe çıkamamıştı. Ama bu sene e, Abdullah Avcı hocamız da hep maç maç değerlendiriyor. E, takımı ona göre hazırlıyor. E, hafta hafta gidiyor. Ben de inanıyorum. Hafta hafta gideceğiz ve lig sonunu en üst e, tarafta bitireceğimize inanıyorum.
Yani bu sene, o sene, o sene, bu sene diyebilir miyiz?
Bu sene, bu sene, o sene, o sene bu senedir.
Tamamdır. Tebrik ediyoruz inşallah.
Trabzonspor'a başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Bu arkadaş hangi takımı tutuyor? Hangi takımı tutuyorsun sen? Trabzon. Maça mı geldin? Aferin sana. Yenecek miyiz? Yeneceğiz. Çok güzel.
Alevi kralı geliyor. Geliyor, geliyor. Alevi kralı geliyor. Geliyor, geliyor. Alevi kralı geliyor. Geliyor, geliyor. Bizim için gümrüğe de gol. Trabzon, Trabzon. Uğurcan buraya, üçlü çekti tayfaya. Uğurcan buraya, üçlü çekti tayfaya. Uğurcan buraya.
Sevgili seyirciler, Trabzonspor otelden ayrılık hazırlığında taraftarlar bekliyor.
Ne Fener ne Beşiktaş ne de Cimbom.
Devam edeceğiz. Atatürk Olimpiyat Stadı'na kadar devam edeceğiz.
Beşiktaş ne de Cimbom. Bu sene sensin şampiyon. Ölümüne, ölümüne, ölümüne bordo mavi. Buraya, üçlü çekti tayfaya. Uğurcan buraya, üçlü çekti tayfaya. Uğurcan buraya, üçlü çekti tayfaya.
Uğurcan buraya! Üçlü çektir tayfaya! Uğurcan buraya! Üçlü çektir tayfaya! Uğurcan buraya! Üçlü çektir tayfaya! Uğurcan buraya! Uğurcan buraya! Üçlü çektir tayfaya! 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 Uğurcan! Uğurcan!
Hayda! Binme lan binme! Hayda! Buraya gel!
Üçlü çektir tayfaya! Yusuf buraya! Üçlü çektir tayfaya! Yusuf buraya! Üçlü çektir tayfaya!
Hamşik! Arek! Arek! Hamşik! Hamşik!
Hamşik!
Vitor! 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 Vitor!
Sensin şampiyon! Ne Beşiktaş ne Fener baba.
Yemeğe çağıralım ya.
Şampiyon! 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 Cehennemde yap bizi! Şampiyon! Yap bizi! Cehennemde yap bizi!
Abdülkadir! Abdül! Abdül! Abdülkadir! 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 Alkış buraya! Üçlü çektim tayfaya! Alkış buraya! Üçlü çektim tayfaya! Alkış buraya! Üçlü çektim tayfaya! Alkış buraya!
Bayrak yal, bayrak yal.